Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Sonuçlara geçmeden önce dünkü ankete bir bakalım. Ankette ufak farklarla Leyla dizisinin önde olduğunu görüyoruz. Hız kesmeden başlayacak olursak Sandık Kokusu reytingleri görüldüğü gibi dizi 3.17 total, 3.75 AB, 3.72 reyting ise ABC1'de elde etmiş. Dizi açısından AB grubu haricinde reytinglerinde düşüşler var. Dizi açısından alışık olduğumuz oranlar bu haftayı biraz düşüşlerle atlatmış. Bakalım haftaya nasıl olacak oranları. Leyla dizisi reytinglerde görüldüğü gibi Leyla 4.34 total, 3.78 AB, 4.78 reyting ise ABC1'de elde ettiğini görüyoruz. Tüm gruplarda reytinglerinde düşüşler yaşamış. Dizi açısından iyi oranlar yine de ama 2 haftadır bir düşüş içerisinde. Bu da diziyi etkiliyor. Bakalım haftaya toparlayacak mı? Annem Ankara reytinglerde görüldüğü gibi o da 4.38 total, 5.03 AB, 5.50 reyting ise ABC1'de elde etmiş. AB ve ABC1'de düşüş yaşısı da yine de 5 band üzerinde, AB grubunda da zirvede kalmaya devam ediyor. Şu anda dizi açısından kendisine yetecek oranlar olduğunu söyleyebiliriz. KuruluşOsman reytingleri de görüldüğü gibi dizi totalde 6.99 reytingle ikinci sırada yer alıyor. AB grubunda da 4.01 ile ABC1'de de zirveyi aldığını görüyoruz. Reytinglerinde AB ve ABC1'de düşüş yaşarken totalde ufak bir artış yaşanmış dizi. Dizi açısından iyi oranlar. Sahipsizler ise totalde zirveyi almış 7.16 reytingle AB'de 3.01, ABC1'de de 5.12 oran elde ettiğini görüyoruz. AB grubu haricinde reytinglerini arttırmış. Total grubunda 7 band üzerinde, ABC1'de de kendini 5 band üzerine atmış görünüyor dizi. Gelin dizisi ise 3.21 reytingle devam ettiriyor haftayı. Bu hafta 3 bandı oran bekliyorduk. Gerçekten çok iyi oran elde etmiş kendi açısından. Belki de Kanal 7 dizilerin son yıllarda elde ettiği en yüksek oranlar. Esaret ise bir bandı altında kalarak haftayı devam ettirmiş. Çok sayıda dizinin olması Esaret'in reytinglerini etkilemiş görünüyor. Bir Yemin Ettiğimde klasik oranlarını elde ediyor. O da 0.65 bantlarında, yani 0.60 bantlarında görmeye devam ediyoruz dizi. Bakalım bu oranlar kanal için yeterli olacak mı? Kan Çiçekleri yine bu hafta olduğu gibi ilk yüzde olmadığını görüyoruz. Tabii ki yayın saati değişikliği diziyi çok etkiledi. Genel olarak bakacak olursak Sahipsizler dizisi total grubunda zirveye aldı. Beklenen bir durumdu. Özellikle ilgi çekici fragmanlar vardı. Bu da dizinin reytinglerini arttırdı. AB grubunda yine Annem Ankara'nın zirvede olduğunu görüyoruz. O da düşüşler yaşasa da yine yetecek oranlarını elde etmiş. Leyla açısından düşüşlerin geldiği bir hafta olmuş. Geldi geçen hafta gibi şu anda bu düşüşleri engellemesi lazım. Sandık Kokusu açısından da kendisine yetecek oranlar olduğunu söyleyebiliriz. Zaten 50. bölüme kadar şu anda söz verilmiş. En azından 50 bölümü göreceğiz gibi diziden. Yani çarşamba dizileri genel olarak kendisine yetecek oranları elde etmiş. Dün biraz bir düşüş vardı. Bu düşüş belki Türkiye Kupası maçlarından dolayı olabilir. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.